Selamünaleyküm güzel kardeşlerim, takipçilerimiz. Şimdi ben selam verip başladım da biberler, acı işleri bitti. Hemen buna başladım. Bu videomuzun ortası olabilir ya da başı olabilir. Ya nasip. Teknik işlerle gelinim ilgileniyor. Şimdi pancarlarımızı önce bir güzel yıkıyoruz. İçimize sinene kadar iyicene yıkıyoruz. Sonra da onları soydum. Kabuklarını işte böyle paketledim. Bunu dondurucumuza koyacağız. Bir başka sefere de bundan turşu suyu yapacağız. Çünkü kabukları tekrar kullanmayacağız ya, sadece rengini alacağız ya. O yüzden bir mahsuru olmuyor. Şimdi ben pancarlarımızı doğrayayım. Şoklarken devam edelim. Hadi devam edelim. Şifa deposu kırmızı pancarlarımızı şoklayacağız. Soğutacağız. Paketleyip dondurucuya kaldıracağız. Ben yine döndüm sizle birlikte işimizi yapmaya. Arkadaşlar, gölgem düşüyor. Çünkü akşam yapacak bir şey yok. Amatör yapıyoruz. Doğaçlamada amatör. Gölgem düşüyor. Kamerada da görünüyor ama yapacak bir şey yok. Akşam saatlerinde böyle oluyor. Şimdi çok pişirmiyoruz. Zaten biz bunu pişirmiyoruz. Şoklamak için yapıyoruz. Dondurucuya koyacağız ya, don almış gibi olmasın diye. Az bir şey böyle haşlıyoruz. Yani kısa bir süre şokluyoruz. İşte bu sağlıkçılarımızın da bol şifalı dediği kırmızı pancarımızı anlata anlata bitiremedikleri, biz de bu şekilde koyuyoruz. Her zaman evimizde hazırda oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Turşu suyu hazırlıklarımızı yaptık. Yaparken turşular da yaptık. Şimdi hadi bir de birlikte turşu suyumuzun kendisini hazırlayalım. Gerçi ben daha önce Hazırlamıştık. Yapmıştık. Ama hepsi dolaptan çıkan malzemelerle. Bugün yeni hazırladık. Ne kadar kırmızılık istiyorsak o kadar kırmızı pancar suyu. Şimdi buna ben sarımsaklarımızı da doğradım. Tortu olmasın diye ezmedim, doğradım. Süzebiliriz gerçi ama ben bugün doğradım. Şimdi biraz sirke, biraz limon tuzu. Aa, limon tuzuna dilim alışmış. Limon suyu. Bir tane de limon sıktım. Onun suyundan da koydum. Şimdi ne yapacağız? Tadını kontrol etmek için bölüm koyacağız. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Rengi daha da açık olabilir. Turşu suyu hazırlıklarımız bitti. Turşu suyumuzu da yaptık. Turşularımız da oldu mecburen. Şimdi bununla dondurucuya, ihtiyacımız olduğunda tekrar kullanacağız. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyenlere, içenlere şifa olsun. Allah'a emanet olun.